Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda sizlere 2,5 ekseni 4 eksene bağlama ile ilgili bilinen yanlışlardan bahsedeceğim. Ve 2,5 eksen bağla yerine hangi komutla yapmamız daha doğru olur onu anlatmaya çalışacağım. Şimdi arkadaşlar şöyle bir parçam var. Parçama baktığımızda görüyorsunuz şurada bir slot var. <coughs> Bir boru gibi düşünebilirsiniz. Şimdi ben bu parçaya şu slotu işleyeceğim. Tabi şunun içeride malafaya kapak olduğunu düşünelim. O yüzden referans noktası burada. Uzağa aldım. Bu arada bu gerçek işlenmiş bir parça. Şimdi arkadaşlar bu slotu nasıl işleyebilirim? Normalde herkesin bildiği 2,5 ekseni 4 eksene bağla ile yapacağım. Ama bakalım istediğimiz sonuçları alabileceğiz mi? Aslında ben burada yaptım da yine beraber yapacağız. Bakınız kaba, finish'i, bunda da pahını kırdım. Şimdi arkadaşlar ben şunları bir hemen gizle diyorum. Başlıyorum. Frezeleme ekle. Profil. Buradan şunu unutmuyorum. Bakın bağla. Nereye? X ile bağla. Yani 2,5 eksene 4 eksene bağla diyorum. Sonra şuradan şu profilimi seçiyorum. Profilimi seçtikten sonra takımımı seçiyorum. T1'i seçtim. Seviyelere geldim. İşini süzleme bu diyorum. Yani parçamın kalınlığı 40. Şuradan şurayı ölçtüğümde de şurada gösteriyor. Parçanın kalınlığı 7,5'muş. Ben diyorum ki 8,5 mm insin. Şuradan kabaya çeviriyorum. 0,25 duvarda kaba, aşağı adım 1,1. Helisel insin. Giriş çıkışta 0,5'lik bir yay çizsin. Şimdi OK dedim. Simülasyon diyorum. Katı simülasyon diyorum. Şimdi havuzumu boşaltıyor. Evet, baktığınız zaman gayet güzel bir problem yok. Devam ediyorum. Sonra aynı takım yolunu kopyala, yapıştır ile direkt finish'e çeviriyorum. Şuradan OK diyorum. Kaydet hesapla diyorum. Bakınız finish'e çevirdi. Buradan simülasyon, katı simülasyon diyorum. Evet, burada da aldı. Baktığımız zaman hiçbir problem yok. Görünmüyor. Son olarak buna bir de ben pah kırmak istiyorum. Kopyala, yapıştır diyorum.
Takıma geliyorum. Takımım şu olsun. Pah takımım 6x0. Burada diyorum ki .25 pah kır. Teknolojiye geliyorum. Tek yapmam gereken şurada pah. Kesme çapına da 3 vermek. Her şeyim okey. Pahını da kıralım. Simülasyon, katı simülasyon. Evet, baktığımız zaman pahı da kırdı. Herhangi bir problem yok gibi. Tabi şuraya görene kadar. Bakınız buradaki pah kalınlığı ile buradaki pah kalınlığı aynı değil. Nedenle şimdi geliyoruz. Şimdi arkadaşlar bu bir simultane operasyon değil ama benim parçam bir simultane operasyon istiyor. Bunu ben nereden anlıyorum? Şöyle anlıyorum. Simülasyon, katı simülasyon dedim. Şimdi kalan talaşa bir göz atacağız. Kalan talaş bize her şeyi söyleyecek. Bakın şurada uygula diyorum. Yani gökkuşağını alıyorum. Kalan talaşları bize göster diyorum. Bakınız arkadaşlar. Mavi, yeşil, dibi sarı. Şöyle çevirdiğim zaman bakınız şurada da gayet net bir şekilde görünüyor. Şurayı tam sıfıra almış ama şuraları alamamış. Bakınız burada da aynı şeyi yapmış. Zaten burada fazla talaş bıraktığı için pah takımı ne yapıyor? Buraya fazla bir pah kırıyor gibi görünüyor. Aslında pah operasyonunda herhangi bir problem yok. Problem olan operasyon önceki operasyonlar. Pahımız doğru. Peki bunu nasıl gidereceğiz? Bunu gidermenin yolu arkadaşlar bakınız şurada çoklu eksen frezeleme ile yaptığım komut parça operasyonlar var. Simülasyon, katı simülasyon diyorum. Bakınız bu kaba. Görüyor musunuz? Kaba takım buraya dokunuyor. Finish de içerilere dokundu. Dokunmadığı herhangi bir yer yok. Uygula diyorum. Bakınız gördüğünüz gibi her taraf turuncu ve sarı. Bu ne demektir? 0 ile %1 arası işleme hassasiyetim var demektir. Pahlarım da gayet güzel. Bu arada başka bir videomda da 4 eksende nasıl pah kıracağınızı, nasıl pah kırabiliriz onu anlatacağım. Bundan sonraki videomda bunun üzerine olabilir. Evet arkadaşlar. Peki şu an diyebilirsiniz hocam neden böyle? Bir de ben bunu makine simülasyonunu alayım. Simülasyon, makine simülasyonu diyorum. Makine simülasyonunda da tam zamanlı gerçek hareketleri görebilirim. Post dosyam sorunsuz görünebilir ama makine simülasyonunda doğru hareketleri yapıp yapmadığını %100 olarak görebilirim. Pardon, çok hızlı gitti.
Evet, bakınız gördüğünüz gibi ne yaptı? Gayet sorunsuz bir şekilde çalıştı. Yani diyor ki benim çalışmam gereken komut bu parçanın slotunu işleyebilmem için çoklu eksen frezeleme. Bakın slot kaba, slot finish, slot pa. Yani şurası dediğim gibi kaba işlemlerde bunu kullanabilirsiniz. Kaba işlemlerde herhangi bir problem yok. Ama finish operasyonları için özellikle böyle parçalarda şu duvardaki 90 dereceyi hiçbir zaman yakalayamazsınız. Çünkü operasyon buna uygun bir operasyon değil. Bunun hakkı arkadaşlar çoklu eksen frezeleme. Bununla ilgili de 4 eksen eğitim setimde çok detaylı ve güzel videolar var. Siz de sahip olarak 4 eksende uzman olabilirsiniz. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.